Arkadaşlar, Cumhuriyet Ortaokulu'ndan 7C sınıfından benim adım Sükeyna, arkadaşımın adı Havva Rabiye Çakar. Gördüğünüz gibi bir tane voleybol sahası yaptık.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak siyah bir karton yerleştirdik. Ondan sonra kırmızı ve yeşil kağıtlarla çizgileri belirginleştirdik. Şu tarafta arka 3 oyuncu, şu tarafta ise ön 3 oyuncu olacak. Burada da aynı şekilde. Böyle iki tane pipetten direkleri yaptık. Ondan sonra fileyi yerleştirdik iğnelerle. Filemizin boyunu istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Şöyle. Hem büyükler hem küçükler için bu saha olabiliyor. Yani şöyle koyacağım. Şöyle boyu değişebiliyor arkadaşlar. Ondan sonra oynayabilmek için böyle boğaz çubuklarından iki tane aparat yaptık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.